Merhaba arkadaşlar, Fenerbahçe'nin bu sezon transfer ettiği futbolcuları inceleyeceğiz. Eğer başka takımların da gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz veya yorumlarda da belirtebilirsiniz. Arkadaşlar bu video ile birlikte çekilişi başlatıyorum. Çekilişte 3 kişiye tuttuğu takımın ya forması ya da tişörtünü vereceğim. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken sadece abone olmak. Bol şans diliyorum. Hadi videoya geçelim. İlk olarak Mert Hakan Yandaş ile başlayalım. Mert Hakan 26 yaşında ve 3 yıldır Sivas Kulübü'nde top koşturuyordu. Sezon sonu sözleşmesi bittiği için Fenerbahçe'ye bedelsiz transfer oldu. Ayrıca Mert Hakan geçtiğimiz sezon 37 maçta 10 gol 5 asist kaydetti. Mert Hakan ofansif orta sahanın yanı sıra kanat ve 8 numarada oynuyor. Aslında Mert Hakan için ofansif oyun kurucu demeliyiz. Mert Hakan'ın oyun görüşü ve tekniği son yıllarda seviye atladı diyebiliriz. Ayrıca Mert Hakan çok koşan, çok çabalayan ve takım arkadaşlarını motive eden saha içi doğal kaptanı gibi davranıyor. Mert Hakan Sivas'taki performansını geliştirirse önümüzdeki yıllarda Avrupa'ya gidebilir. Fenerbahçe Mert Hakan ile aynı mevkide oynayabilen Jose Sosa'yı da kadrosuna katmıştı. Sosa 10 numara mevkisinde oynasa da ara sıra 8 numara oynayabiliyor. Yaşı sebebiyle transferi eleştirilse de geçtiğimiz sezon 42 resmi maçta 11 gol ve 12 gol pası ile oynadığı için pozitif bir transfer olarak gözüküyor. Bence Jose tecrübenin vücut bulmuş hali. Ayrıca Sosa'nın ligi yakından tanıdığını da varsayarsak Fenerbahçe bu sezon kurduğu kadroyla büyük favori diyebiliriz. Arjantinli oyuncunun en dikkat çeken özellikleri ise ilk kontrolü, duran topları, tekniği, karar alması, ön sezisi, soğukkanlılığı ve oyun içindeki vizyonu. Evet, Sosa'nın yaşı gereği fiziksel özellikleri vasat seviyeye düşmüş. Ancak zihinsel ve teknik özellikleri kariyerinin en üst seviyelerinde gözüküyor. Takımın hem oyun kurucusu hem de frikikçisi olabilecek olan Sosa bizlere pozitif bir tablo çiziyor.
Fenerbahçe sol beke Filip Novak aldı. Filip Novak'tan beklenen Fenerbahçe'nin uzun süredir kanayan yarası olan sol bek mevkisini doldurması. Fenerbahçe bu sezon sol bek pozisyonunu şansa bırakmayarak tecrübeli, ligi tanıyan bir oyuncuyu kadrosuna katarak iyi bir iş yaptı. Ayrıca Novak Fenerbahçe'ye bedelsiz geldi. Novak saha içerisinde de her işi asgari düzeyde yapabiliyor. Bu da başka bir artısı diyebiliriz. Ayrıca Novak hücuma çıktığında oldukça etkili oluyor. Filip Novak'ın sol bekteki rakibi Caner Erkin olacak. Caner Erkin 31 yaşında ve birkaç yıl Fener'in sol tarafını taşır gibi. Caner Fenerbahçe'den olaylı bir şekilde ayrılıp 5 yıl sonra tekrar Fener'e döndü. Fenerbahçe Caner'i bedelsiz bir şekilde kadrosuna kattı ve Caner geçen sezon 30 maçta 3 gol 11 asist kaydetti. Ayrıca Caner oyunu iki yönlü oynayabilen bir bek. Yeri geldiğinde hücum, yeri geldiğinde iyi savunma yapabiliyor. Caner orta açmayı, duran top kullanmayı seviyor. Fakat Fenerbahçe'de pek şans bulamayacak gibi. Çünkü Fenerbahçe'de Sosa ve Mert Hakan var.
Caner'in yaşı gereği fiziksel özellikleri düşüşte fakat zihinsel ve teknik özellikleri onu bir süre daha götürür gibi. Fenerbahçe'nin stoper için transfer ettiği oyuncu Mauricio Lemos. Mauricio Uruguay uyruklu bir stoper. 24 yaşında ve 1.87 boyunda. İki defa Uruguay milli forması giyen Mauricio geçtiğimiz sezonu La Liga 2. Lig takımı Las Palmas takımında geçirdi. Las Palmas'ta 27 resmi maça çıktı ve bir adet de gole imzasını attı. Las Palmas'tan önce ise Serie A takımı Sassuolo'da oynuyordu. Lemos agresif, cesur, önde karşılayan stoperlerden birisi. Ayrıca birebir de adam geçirmiyor. Mauricio hava toplarında da oldukça etkili diyebiliriz. Oyun konsantrasyonu yüksek. Yani adam tuvalete gitse onunla birlikte o da tuvalete gider. Fakat lakayt bir oyuncu. Bunu Erol Hoca'nın çözmesi gerekir. Ayrıca Mauricio'nun uzun pasları da pek iyi değil. Mauricio Fenerbahçe'de hiç beklenmedik iyi bir performans sergileyebilir. Ancak karnesi çok iç açıcı gözükmüyor. Yani şimdilik Reyes veya stoper oynayan Mehmet Topal'dan pek farkı yok gibi. Umarım Fenerbahçe'de başarılı olur. Mauricio'nun artılarından bir tanesi yaşının nispeten genç olması. Mauricio'nun riskli bir transfer olduğu doğrudur. Ancak maliyeti düşünüldüğünde bir şans verilebilir diye düşünüyorum.
Fenerbahçe'nin bu sezon transfer ettiği futbolculardan birisi de Sinan Gümüş. Almanya altyapısı alan Sinan Gümüş bedelsiz bir şekilde Galatasaray kulübüne transfer olduktan sonra orada 4-5 yıl geçirdi. Ardından kısa bir Antalyaspor ve Genoa macerasından sonra sözleşmesi boşa düşerek 19 Ağustos 2020 tarihinde Fenerbahçe kulübüne resmi olarak transfer oldu. Sinan Gümüş'ün milli takım kariyeri bulunmuyor. Ayrıca Sinan Gümüş şu anda 26 yaşında ve Süper Lig için ideal bir yaş. Sinan Gümüş Fenerbahçe ile 3+1 yıllık anlaşma sağladı. Sinan Gümüş sağ kanat, sol kanat, sağ açık, sol açık, forvet arkası ve forvet mevkilerinde oynayabiliyor. Yani Sinan Gümüş çok yönlü bir oyuncu diyebiliriz. Yerli statüsünde olması ve birden fazla rolde oynayabilmesi ligimizin yabancı sınırlaması açısından oldukça pozitif bir özellik. Fenerbahçeli taraftarların aklında Sinan Gümüş acaba Fenerbahçe'de yapabilecek mi? Sinan Gümüş'ün bu performansına bakarak Fenerbahçe için güzel bir rotasyon oyuncusu olabilir. Tabii ki Sinan Gümüş ilk 11'e girebilir. Fakat şu anda ben Sinan Gümüş'ün ilk 11 oynayabileceğini düşünmüyorum. Kendini geliştirirse neden olmasın? Bir zamanlar Galatasaray'da olduğu gibi. Fenerbahçe'nin bu sezon transfer ettiği futbolculardan birisi de Enner Valencia. Ekvador'un Dünya Kupalarındaki yıldız parlatma geleneğinin bir başka ürünü de Enner Valencia. 2002'de Edison Mendez'i, 2006'da Antonio Valencia'yı, 2014'te de bir başka Valencia olan Enner Valencia'yı dünya vitrinine çıkardı. Enner 2014'te attığı 3 golle göz doldurmuştu. Enner sol kanat, sağ kanat ve santrafor oynayabiliyor. Fenerbahçe Vedat'ın gitmesi halinde forvet almasa bile Enner orayı kapatabilir. Fakat
Valencia hızlı olmasına karşın hava toplarında da o kadar etkili değil. Enner geçen sezon 9 maçta sadece bir gol atabildi. Fenerbahçe'nin yine Caner gibi Beşiktaş'tan transfer ettiği eski futbolcusu Gökhan Gönül. Gökhan Gönül şu anda 35 yaşında, her ne kadar yaşından dolayı şüphe bıraksa da Gökhan için yaşlı kurt diyebiliriz. Gökhan Gönül oyunun hücum yönünü ve defansif yönünü iyi oynuyor ve beklerde olması gereken özelliklerden birisi orta açma yeteneği gerçekten iyi diyebiliriz. Gökhan'ın yaşından dolayı fiziği eskisi gibi olmasa da deneyimiyle bu açığını kapatır. Videomuzu Fenerbahçe'nin yeni sovu Mame Thiam ile kapatalım. Thiam Fenerbahçe'ye Kasımpaşa'dan geldi. Kasımpaşa'ya ise Birleşik Arap Emirlikleri takımı olan Ajman Club takımından geldi. Mame Thiam oynadığı 25 lig maçında 11 gol ve 4 asist gibi başarılı bir grafik sergileyerek Kasımpaşa taraftarının sevgilisi oldu. Umuyoruz ki bu performansını Fenerbahçe kulübünde de devam ettirir ve üzerine koyar. 1.85 boyundaki Mame oldukça güçlü bir fiziğe sahip olan bir forvet oyuncusu. Ancak kanatlarda da oldukça başarılı bir performans sergileyebiliyor. Zaten Kasımpaşa kulübündeki gol ve asist istatistiklerini kanat forvet pozisyonunda yaptı. Oldukça güçlü bir fiziğe ve başarılı istatistiklere sahip olan Mame Thiam ligi de oldukça yakından tanıyan bir futbolcu. Mame Thiam gerçekten türüne az rastlanır santraforlardan, hem hızlı hem boyu uzun hem de ayağı düzgün. Yani bazı santraforların boyu uzun olur, ayağı düzgün olur ya da sadece ayağı düzgün olur ya da hızlı olur, ayağı düzgün olur. Fakat Mame Thiam'da hepsi var. Bu yüzden Fenerbahçe forvet ve kanat pozisyonuna nokta atışı bir transfer yaptı diyebiliriz. Gençler, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşünceye dek sağlıklı ve hoş kalın.